Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu 2023 Taksim 1.391.332 ihale kayıt numaralı gıda paketi alınması işi. İhalemize teklif veren istekli sayısı 2. Birinci sırada Çetin Gıda Pazarlama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci sırada Manisa Dağıtım Gıda Pazarlama Temizlik Maddeleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti 3.650.680 Türk Lirası. İhalemiz elektronik ihale olması sebebiyle EKAP üzerinden teklifleri açacağız. Birinci sıradaki istekli Çetin Gıda Pazarlama Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. 4.424.000 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 4.424.000 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 132.720 Türk Lirası. İstekli 120.000 TL tutarında 25.03.2024 tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat yatırmış. Geçerlilik bilgileri tablosunda kontrol edelim. Teminat miktarı yetersiz kaldığı için ayırt edici numara girmiş. Muhasebe kayıtlarımızı kontrol ettikten sonra gerekli değerlendirme yapılacaktır. İkinci sıradaki istekli Manisa Dağıtım Gıda Pazarlama Temizlik Maddeleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. 2.784.000 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 2.784.000 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 83.520 Türk Lirası. İstekli 90.000 TL tutarında 25.03.2024 tarihine kadar geçerli olan elektronik teminat sunmuş. Gerekli değerlendirme numuneler üzerinden yapıldıktan sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden isteklilere bildirilecektir.